Evet agalar, herkese Rulet benden merhabalar. 4K 700 civarı bir bakiyemiz var. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Hiç neredeyse hayatım boyunca hiç kırmızı veya siyah girmedim. Ama bu sefer hislerimden oynayacağım. Saçma bir oyun. Gerçekten saçma bir oyun ama oynayacağım. 3-0 ardı ardına toplamdan 5 kere kırmızı atmadı ve kırmızı geleceğini düşünüyorum. Bakalım. Bakalım gelecek mi? Donma. Ama bak donarsan olmaz. Ben bir şey anlamadım ki buradan. Oy 25 atmış, helal. Don don. Çok güzel, harikasın. <laughs> Sevdim. Bak his bir noktada çok önemli agacım. Bazen hani olur dersiniz ya, o olur. İşte o burada çok önemli. Donduğu için giremedik. En son zaten aldık alacağımızı. Kırmızı geldi. Hissettik. Bundan önce kaybettim. Bayağı bir kaybettim. Şimdi ufaktan yeniden çıtırdan kasamızı topluyoruz. 3K'da bir kere de vurup çıkmak ne bileyim. Her baba yiğidin harcı değildir. Arkadaşlar fazla konuşmak istemiyorum. Fazla anlatmak da istemiyorum. Zaten bizi tanıyorsunuz. Abone olup yorum yapıp destekleyin. Desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten saçma bir oyun oldu. Çünkü kırmızı ve siyah ilk defa bastım. Neredeyse ilk defa bastım. Bu kadar zamandır oynuyorum. Ama onu hissetmek, basmak önemli. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Gidin taktik videolarımızı izleyin. Çünkü gerçekten taktik videolarımızla kazandırıyoruz. Sütun taktiğimiz geldi. Ardışık sayılar taktiğimiz geldi. Tekrarlayan sayılar taktiğimiz geldi. Taktik videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapın. Videoyu beğenin, abone olun. Yani sizlere kazandığımı dağıtmak istiyorum. Yanımda olanları unutmak istemiyorum. Rulet benden herkese bol şans. Kendinize dikkat edin. Aslında bugün şansım pek yaver değil. Ben kaçayım. Bay bay.